Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz turkuaz renginde çok tatlı bir rengi olan güzel bir yazma kullanacağım. Üzerinde görmüş olduğunuz renklerle beraber sizlerin de beğeneceğinizi umduğum güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Kolay da bir model olacak. İnşallah modelimi sizler de beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe de destek olarak videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız, destek verirseniz çok sevinirim. Destekleyenlere teşekkür ediyor. Modelimin yapılışına başlıyorum. Şöyle modelim için bu şekilde bir ara model kullanacağım. Aralarına üçer tane bırakarak yapıyorum. Şimdi iki tanesini yapmıştım. Arasına bir zürafa bırakacağız. Her iki ara modelimizin arasında. İkinci zürafayı da yaparak bunun ortasından geri geleceğim. İpi sola doğru çekiyorum. İçerisine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu pırpırımın üzerine düğüm atıp yukarıya aldım. İçerisine pırpır yapıyorum. Pırpırları da çok büyük yapmayacağım. Ve yine aşağıya ipimizi indiriyoruz. İnerken şurayı biraz fazlalık bıraktım ve aynı yerden tekrar yukarı çıkarak pırpıra doğru çekiyorum ve hemen dibine yeniden pırpır yapıyorum. Buradan sonra önündeki zürafaya iniyoruz. Şöyle aralarına üçer ara model ve şu arasına da onar tane zürafa yapıyorum. Burayı hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra geleceğim arkadaşlar.
Şöyle modelimin altını ve yaprağımı hazırladım. Bir tane buraya yaprak oluşturdum. Yine yan tarafına da aynı şekilde yaprak hazırlayacağım. Yeşil ipimizi kullanıyoruz. Tam orta kısmından şöyle 3, 4, 4 de o tarafta bırakıp 5 ve 6.sından karşılıklı yan yana tutturacağım. İpimin ucunu arasına alıyorum. Yanındakine batıyorum. Çok da küçük olmayan şöyle biraz büyük bir yuva oluşturdum. İçinden bir düğüm atıp sinek kanadından yaprak yapıyoruz. Şöyle öncelikle bir tane küçük pırpırla başladım. Yukarıya düğüm atıyorum ve yuvanın içine parmağımın ucuyla inerken tutup bastırarak çekiyorum. Tekrar indiğim ipin içinden yukarıya düğüm attım ve yine aşağıya indirdim. Aynı şu şekilde 4 düğümlü yaprak yapacağız. Üçüncü düğümünü indiğim yerden yukarıya çıkıp tekrar aşağıya indirdim. 3 düğüm oldu. 1, 2, 3 ve son dördüncüyü de yukarıya düğümleyip aşağıya indirdim. Kaydırarak şöyle dibe doğru yer açılması için hemen dibine minik bir şöyle pırpır yapıyorum. Yaprağımın şu şekilde her ikisinin de aynı yöne doğru bakması için çevirerek yapacağız. Diğer tarafından şöyle kaydırıp yer açıyoruz önce. En dibe kadar düğümümü aldım ve buraya bir tane küçük pırpırla aynı şekilde diğer taraftakinden hiç farksız devam ediyoruz. 3 düğüm oldu. Son bir tane daha yukarıda düğümleyeceğim.
Hemen pırpırın arkasına düğümleyip kesiyoruz. Şöyle iki tane sinek kanadı oluşturdum. Şöyle yapraklarımızı oluşturduktan sonra hemen kullanacağım rengimi aldım. Şu ortada yaptığım pırpırı yuva olarak kullanıyorum. Önce ipimi şöyle iğnemin üstünden atıp tek katlıyı, iki katlıyı da altından iki kere doladım. Düğümün ilk olduğu için iki kere doladım. Şöyle orta büyüklüklere yakın, çok da büyük olmayan pırpırlar yapıyorum buraya. 2 oldu. 3, 4 tane pırpır oldu. Baştakinin içine şöyle iğnemi karşıya alıyorum ve düğüm attım. Yanındakine batıp zürafa oluşturuyoruz. 3 oldu. Şimdi son yaptığımın içine bir düğüm attım dibine ve baştakinin içine şöyle büyükçe bir yuva yaparak karşıya aldım. Buranın da içine bir düğüm atıyoruz. Pırpırlar yapacağım. Aşağıdaki büyüklüklerde yine biraz daha büyüteyim. Şöyle pırpırımın büyüklüğü.
4 oldu. Toplamda 10 tane pırpır oluşturuyoruz. Şöyle toplamda 10 tane pırpırımızı yaptık. Buradan sonra son yaptığımın içine yukarıya bir düğüm attım ve yanındaki de zürafaya batarak şöyle zürafa, tekrar pırpırlara batarak zürafa oluşturuyoruz. Son pırpırıma da batıp şöyle zürafalarımı oluşturdum. Son zürafaya şöyle bir düğüm atıyoruz. Düğüm attıktan sonra içine bir küçük pırpır yaptım. Yanındaki zürafaya indim. Buraya da bir aynı boylarda küçük pırpır yapıp tekrar yanına batıyoruz.
Şöyle kesiyoruz. İlk modelimi tamamladım. Hemen yanına da diğer rengimle, sarı renkle hazırlayacağım. Modelimi hazırlayıp diğer renkle de tekrar karşınıza geliyorum. Şöyle sarı renkle de modelimi tamamladım. Her iki renkle de çok güzel gösterişli bir model oldu. İnşallah modelimi sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer modelimi beğendiyseniz ve yapmak isterseniz sizlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.